Çok sevdim be kanka.
Hepsi yalan kanka. Sevmek yalan.
Çok sevmiştim ben onu.
Kanka ben hiçbir şeye değer vermem senden başka.
Onun gözlerine, Onun gözlerine baktığımda dünyalar benim olurdu. Ne yapacağım onsuz? Ha? Tribe girdi beynim işte, var elimde bir boş şişe. Anlatırım derdimi bak elimdeki resmine. Son sözün bakar bende sade tek bir mermiye. Haydi daya ve namluyu acıması kalbime. Taşıyamam ki bu yükü, çok ki zor bu ayrılık. Her bir yanım dört duvar ve gündüzüm de karanlık. İsyan ederim harbi kadere, günahkarım sayende. Şimdi dinlesen beni son bir kez bu rapimle. Dinleyince ağla diye yazdım evet bu sözleri. Bak ne hale geldi işte bıraktığın serseri. Adını koydum işte şimdi çok yakıştı şerefsizsin. Hep öyle kalsın artık sen benim nefretimsin. Şimdi veda vakti geldi, geldim son cümlelere. Mermi gibi sözlerini dayadım işte beynime. Mutlu ol, ben de yokum zaten hiç olmadım ki. Sevdim işte gidiyorum, çok sevdim ölüyorum.
Aç bir gözünü kalksana kanka, beni bırakma. Ölümle ayıramazdı bizi, kapı ayırdı ama. Şarkı yaptım uğruna, uyan da sarıl boynuma. Sensiz olamam kanka, değer verme hiçbir kaşara. Sen de gittin işte kanka, bak ben yalnızım. Ben de mi ölsem işte, harbi çok kararsızım. Azrail'i beklemem gelmeyecek biliyorum. O yüzden ben de bak kafama sıkıyorum.